Kardeşim burası Orta Doğu'nun göbeği. Elbette de savunma sanayi gelişecek. E bak Aselsan'a, geçen benim kayınço aldı beş liradan, oldu sana altmış lira. E kulağıma duyumlar geliyor. beş yüz liraya kadar çıkacakmış bu Aselsan. Peki bu iş gerçekten böyle mi? İşte sizlere aracı kurumların hedef fiyatları. H S B C önerisini al olarak bizlere bildirdi ve hedef fiyatını yetmiş sekiz lirada tuttu. Ziraat Yatırım ise önerisini al olarak tekrardan bizlere bildirdi. Hedef fiyatını seksen sekiz lira yetmiş kuruşa koydu. Alnus Yatırım ise önerisini al olarak bizlere bildirdi ve hedef fiyatını seksen dört lirada tuttu. Şeker Yatırım ise önerisini al olarak bizlere bildirdi ve hedef fiyatını yetmiş iki liraya ulaştırdı. Yapı Kredi ise önerisini tut olarak bizlere bildirdi. Hedef fiyatını altmış lirada tutmayı tercih etti. Ahlatcı Yatırım ise önerisini al olarak bizlere bildirdi ve hedef fiyatını seksen yedi lira on yedi kuruşta tuttu. Halk Yatırım ise önerisini al olarak bizlere bildirdi ve hedef fiyatını seksen sekiz lira seksen kuruşta tuttu. Bu video herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez.